Sevgili Finans ve Borsa kanal takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte temettü hisselerinden oluşan bir model portföy incelemesi yapacağız. Bu portföyü sizlere tanıtmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Temettü hisselerinden oluşan bir portföye sahip olmak istiyor veya temettü hisselerinden oluşan bir portföy oluşturacaksanız kendinize mutlaka şunu bilmeniz gerekiyor. Temettü hisselerinden aldığınız temettülerin tamamını olmasa da en azından büyük bir çoğunluğunu bu hisselere geri gömmeniz gerekiyor. Çünkü bu adeta bir çığ etkisiyle büyüme gerçekleştirdiği için temettü hisselerinden sürekli olarak alım yapmanızın önemli olduğu kadar buradaki temettünün büyüyüp kendi kendine ekstra bir alım gücü oluşturması da çok önemlidir. Örneğin siz her ay bin liralık, iki bin liralık bir alım yaparsanız temettü hisseleriyle ilgili, bundan on sene sonra sizin aldığınız bin liralık, iki bin liralık her ay hisse hiçbir işe yaramıyor olacak. Çünkü o kadar büyük bir temettü gelmeye başlayacak ki senede, belki sizin ayda bin lira koyduğunuzda ayda, senede on iki bin lirayla alacağınızın yirmi katı, otuz katı kadar o gelen temettü size hisse aldırıyor olacak. Ve sizler artık on sene, yirmi sene sonra temettü hisselerine hala cebinizden aylık bin T L bağlamayı, iki bin T L bağlamayı bırakmış oluyor ve sadece gelen temettüyle tekrar şirketi alıyor olacaksınız. Bu yüzden buradaki en önemli noktalarımızdan birinin temettüden gelen paranın yine hisselere, yine borsaya bağlanması gerektiğidir. Şimdi sizlere tek tek şirketleri göstermeden önce şuraya bir tık iki tık yaklaşıyorum. Şirketlerin isimlerini sizlere göstereceğim. Temettü hisseleri model portföyünüze bunları dilediğiniz ölçüde ekleyebilirsiniz. Finans ve Borsa kanalına gelip ana sayfaya geçer, sağ tıklar, arama butonuna basarsanız buraya temettü yazdığınızda ve Enter'a bastığında temettü model portföylerini ile ilgili videoyu burada görebilirsiniz. Bu videoyu da mutlaka ve mutlaka incelemenizi ben tavsiye ederim. Şimdi gelelim hisselerimize. Bu sefer daha kısıtlı, daha niş hisselerden oluşturduğum portföyümüzü çok fazla çeşitlendirmedim. Benim burada her zaman temettü portföylerine koyduğum ilk şirket, ilk sektör diyelim daha doğrusu bankalar. Bankaların şu anda durumunun kötü olmasından dolayı düşük bir yüzde ayırıyorum. Örneğin model portföyümün, temettü hisselerinden oluşan portföyümün sadece yüzde onu veya yüzde on beşi ile banka hisselerine giriş sağlıyorum. Banka hisseleri çok ciddi karlar ettiği için, belki de üç senelik, üç buçuk senelik karlarının fiyatında oldukları için bankalardan mutlaka yüzde on, yüzde on beşlik portföyüme katıyorum. Şu an üzerlerinde temettü kısıtlaması, Halkbank davaları, batık kredi gibi sorunlar var. Zaten bu sorunlar çözüldüğü zaman rahatlıkla yukarı yönlü hareket edebilecekleri için ve temettü şirketleri haline gelebilecekleri için bankaları ilk temettü şirketim olarak seçiyorum.
Bankaları göstermemiz gerekirse de büyük bankalar ve küçük bankalar diye toplamda dokuz tane şirket ayrılıyor. Buradaki tabi seçimler sizlere aittir. Diğer hisseme geldiğim zaman diğer hissem Türk Telekom'dur. Hemen hissesinin yanına geçelim. Zaten telekomünikasyon şirketleri altında Türk Telekom ve sadece Turkcell olduğunu görüyoruz. Son bir senede hala aynı yerde, yani fiyat olarak çok fazla artmaması bizim buradaki en iyi noktalarımızdan biridir. Sektörün verimliliğine baktığımızda sektörün içerisindeki en iyi şirketlerden biridir. İyi bir bilançosu gelmiştir ve güzel temettü dağıtmaya başladığını sizlere söyleyebilirim. Bu yüzden ikinci şirketim mutlaka Türk Telekom olacaktır. Buna da yine portföyümün yüzde on beş civarında bir e, kısmını ayırabilirim. Bir diğer hissem yatırım ortaklıkları adı altındaki İş Yatırım Ortaklığı'dır. İş Yatırım Ortaklığı bana göre temettü şirketleri arasındaki en karlı, temettü şirketleri arasındaki en verimli ve en yüksek sürelerde temettü dağıtan hissedir. on iki senedir, hatta on iki seneden fazladır aralıksız temettü dağıtıyor. Çarpanlarına baktığımızda sektörün en iyisi konumlarında ve artık adını İş Yatırım Ortaklığı yerine temettü hissesi olarak almış bir hissedir. İş Yatırım Ortaklığı'na burada portföyümüzün biraz daha yüksek bir kısmını ayırıyor olabiliriz. İki tane hissemiz kaldı. Bunlardan birisi benim çok fazla severek takip ettiğim bir hisse Tofaş. Çünkü Tofaş büyümesini inanılmaz şekilde arttırıyor. yüzde altmış bir öz sermaye karlılığı var. Geçen sene, geçen bilançoda yüzde kırktı. Yani öz sermaye karlılığını yüzde elli oranında arttıran bir Tofaş görüyoruz. Sektörünün açık ara en iyi hissesi olduğunu ve ucuz kalmış şirketi olduğunu Tofaş için görüyoruz. Temettü hisseleri adı altına artık kendi ismini yazdırmaya başladığını da görüyoruz. Tofaş şirketi, Tofaş hissesi model portföy temettüler adı altına kendini yazdıracak bir diğer isim oluyor. Son hisseme geldiğimde burada sigortalar adı altına geliyorum. Burada benim için Aksigorta ve Anadolu Hayat Emeklilik olmak üzere iki kısım geliyor. Burada portföyümün sigortalara ayırdığım kısmının büyük bir kısmını Aksigorta'ya, kalan ufak bir kısmını da Anadolu Hayat'a ayırmam gerektiğini düşünüyorum. Sektörel verileri, temettü oranları, temettü verimlilikleri, temettü süreleri karşılaştırıldığı zaman en iyi olan iki şirketin bu iki şirket olduğunu buluyorum. Tabii ki bunlar tekrar ifade ettiğim gibi temettü şirketleri olarak seçiliyor. Yani sektöründe kendisinden daha iyi şirketler yok demek değildir. Sigorta sektöründe Anadolu Hayat veya Aksigorta'dan daha iyi şirketler olabilir. Bizim burada kıstası almamız için ilk önce iyi temettü vermeli, iyi temettü verimliliği olmalı ve uzun sürelerdir temettü veriyor olmalı. Uzun sürelerdir temettü veren ve iyi verimlilikte temettü veren şirketlerimizin arasındakiler içerisinden Aksigorta ve Anadolu Hayat Emekliliği seçiyorum. Fakat buradaki gözde hissemiz Aksigorta oluyor. Fakat ikiye bölmemize tabii ki fayda var. Baştan toplamamız gerekiyorsa bankalar, Türk Telekom, İş Yatırım, Tofaş ve Anadolu Hayat Aksigorta olarak toplamda beş hisseye, beş sektöre, altı hisseye özür diliyorum bölmüş oluyoruz. Temettü hisseleri model portföyle ilgili videomuzu buradan izlemeden önce kanalımıza abone olup beğeni atarsanız ve bize desteklerinizi belirtirseniz çok çok teşekkür ederim.
Temettü hisseleriyle ilgili ana mantığımızın gelen temettüyü tekrar hisseye bağlamamız gerektiğini ve benim görüşüme göre minimum temettü hisselerinin minimum süre zarfının on sene ile otuz sene arasında olduğunu düşünüyorum. on sene denerken nakite geçeceğiniz hisseler temettü portföyü adı altında toplamamanız gereken hisselerdir. Tabii ki aldığınız bir şirket beş sene sonra altı sene sonra bir anda bir sene içerisinde beş kat, on kat, yedi kat, dört kat civarında hızlı primlenirse, örneğin iş yatırım iki bin on dokuza göre dört beş kat primlendi. O zaman elimizden çıkartıp fiyatları şu anda çekildiği zaman doğru zamanlarda tekrar geri alım yapabiliriz. Ama on sene boyunca çok kötü, çok aksi bir senaryo olmadığı sürece vazgeçmeyeceğiniz hisseleri temettü portföyünüzün altına almalısınız. Çünkü bunlar birkaç senelik değil, temettünün etkisini vermesi için minimum on sene elinizde tutmanız gereken hisselerdir. Ana temasını, temel analizlerini çok iyi yapmanız gerekiyor. Şirketinize, hissenize güvenmeniz gerekiyor ve bundan sonra da etkisini iyi alabilmeniz için minimum on sene elinizde tutmanız gereken hisseleri temettü model portföyünüzün içerisine alabilirsiniz. Bugün sizlere beş sektör altı hisse gösterdim. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.